Zeynep. Zeynep aç gözünü Zeynep! Zeynep!
Allah Allah ya. Aşka bak ya. Aşk bu işte.
Eğer karıma bir şey olduysa, eğer karımı öldürdüysen seni gebertirim!
Tamam lan tamam, zırlama hemen ya. Oğlum azıcık bir karizmam vardı, onu da sildin attın mı sen?
Hastasın lan sen!
E ne yapalım? Okuyup doktor olamadık be gülüm. Ha?
Zeynep! Zeynep! Zeynep!
Ya oğlum sen manyak mısın ya? Ölmüş kadını bağırarak mı dirilteceksin ya? Öldü oğlum. Bitti gitti.
Öldüreceğim lan seni. Geberteceğim lan seni! Lan geberteceğim seni, geberteceğim! Zeynep!
Prova lan prova. Senin gözün önünde sahiden geberteceğim ya bunu. Onun provası işte bu. Gelecek film hesabı. Uyuyan Güzel. Yakında sinemalarda. Ne bakıyorsun oğlum? Bayıldı diyorum ya karım. Bayıldı. Çöz şunları artık Sinan ya.
Niye ayılmıyor lan o zaman?
E ter koklattım çünkü.
Allah belanı versin!
<laughs> Allah Allah. Bekle. Tamam uyan artık uyan. Tamam uyan artık tamam aç gözlerini. Şş. Aç. Heh.
Zeynep. Zeynep ben buradayım, korkma tamam mı? Zeynep yanındayım, korkma, hiçbir şey olmayacak sana.
Öyle cırt diye ölü vermek yok. Seninle bizim işimiz sürüyor.
Zeynep. Zeynep hiç korkma tamam mı? Ben buradayım Zeynep, hiçbir şey olmayacak sana.
Diyorsun. Hadi bakalım.